Harika bir günden merhaba dostlar. Kazlarımızı dışarı çıkaracağız şimdi. İlk önce kazları çıkaralım. Çekimler yapıldı. Harika geçti. Ekip zaten süper. Dört dörtlük bir ekipti. Kazları ben dışarı alayım. Bağırma lan! Hadi bakalım. İçeride güzel bir sürprizle karşılaştım. Sağlıklı, temiz, yeni alınmış güzel bir yumurtamız daha oldu. Çekimlerimiz dediğim gibi bitti. Her şey harika geçti. Bugün size kaz yumurtalarının kuluçka bakımı hakkında bilgi vereceğim. Hangi yumurtaları kuluçkaya koyuyorum? Yumurta temizliği nasıl yapılır? Kuluçka değerleri nedir? Soğutma, soğutma dakikaları, her şeyi gözünüzün önünde yapacağım ve bu videoyu da aradan çıkarmış olacağım. Çünkü çok merak eden dostumuz var. Onların da bilgi birikimlerine biraz katkımız olsun diyelim. Bakın hemen toprağa gittiler, gördünüz mü? Birkaç gündür içerideler. Hava şartları çok kötü. Kuma giderler şimdi, toprağa giderler. Biraz da temizlenirler. Ardından dinlenmeye geçerler. Şimdi sizi TRT'nin çekimlerinde ufak ufak böyle görüntüler aldım. Fazla da rahatsız etmek istemedim. Ekip gerçekten çok sıcakkanlı, güzel bir ekipti. Her şey harika geçti. Bu saatten sonra emeklerimizin karşılığını net olarak alacağımıza inanıyorum ve daha da büyüyeceğiz bu şekilde. Sizi o görüntülerle baş başa bırakıyorum. Evde kuluçka makinesinin başında görüşelim. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Selamlar, saygılar olsun. Serhat Bey kolay gelsin. Yumurtaya yapılması gerekenler soğutmadır. Kaç günden sonra soğutma yapıyoruz? Onları birer birer burada gözünüzün önünde uygulayıp ardından kitaptan da size güzel kaliteli birkaç tane bilgi vereceğim. Şimdi isterseniz yumurtamızı çıkartalım ve başlayalım. Viyolu düz bir hale getiriyorsunuz. Rahat alıp rahat çalışabilmek için. Şu anda onu yapıyorum. Şunu da yakayım isterseniz. Görünür mü bilmiyorum oradan. Çevirmeyi kapatıyorum. 5 dakikayı başlatıyorum.
Bugün yumurtalarımızın ilk soğutmasını yapacağız. Yumurtaları kuluçka makinesinden çıkardıktan sonra bu soğuma ya da dinlenme sürecinde elinize alın, herhangi bir çatlak var mı diye bir kontrol edin. Çünkü yumurtalar bu süreçte eğer kabukları ince ise çatlayabilir. 18 tane sağlıklı kaz yumurtası koyduk kuluçka makinesine. Bugün 6. günleri ve ilk soğutma yapacağız. Çünkü çekimlerden dolayı soğutma yapamadık burada. Bir gün aksadı. Hem bu şekilde her soğutmada kontrol edip her soğutmada yumurtanın da çevrilmesi çıkımda verim almanızı sağlar. Daha iyi bir verim almanızı sağlar. Her gün bu şekilde çevirirseniz hem kontrol etmiş olursunuz hem de yumurtanızın durumundan, yumurtaların durumundan bilginiz olur. Herhangi bir çatlak var mı? Deforme var mı? Yumurtaların durumu nasıl? Sağlıklılar mı? Çünkü biliyorsunuz eğer yumurta çatlarsa kuluçka makinesinin içerisinde patlar ve bu mikroorganizmaların, parazitlerin, bakterilerin, mikropların kuluçka makinesinin içerisinde yayılıp sıcakla etkisiyle daha da hızlı bir şekilde çoğalmasını sağlar. Yumurtaları kontrol ettik. Herhangi bir sıkıntı yok. Soğutma işlemine normalde 5. gün başlıyoruz. Ben çekimlerden dolayı bugün 6. gündür. Misafirlerimizi yolcu ettik. Çekimlerimizi yaptık. Size de birkaç parça bir şey ayırdım. Bakarsınız buradan. Bugün 6. gün. Şöyle defterde notlarımız var. Şimdi siz benim yanıma gelin. Yaklaştıralım kamerayı. Günlük rutin not almanız lazım. Hangi tarihte kaç adet yumurta attıysanız, mesela 21.02.2025 tarihinde saat 18.30'da 18 adet sağlıklı kaz yumurtası yüklendi. Yumurtaları nasıl seçtik? Bunların sağlıklı olduğunu nasıl anladık? Seçerken özellikle dış görünüşü çok önemlidir. Üzerindeki hava gözenekleri sağlıklı, yumurtanın kabuk rengi sağlıklı bir renkte, kabuk kalınlığı olması gerektiği gibi, yani ince, üzerinde deformeler yok. Bakın yumurtaların hepsi tek renk, tek şekil. Herhangi bir şekil bozukluğu olmayan yumurtalar. Aynı zamanda bizim kazlarımızın, yani Kars ili yerli kazının yumurta ağırlığı 130 gramla 175 gram arası değişiyor yılına göre, yaşına göre. Yumurtalarımızı teraziye aldık. 130 gram üzerindeki bütün yumurtalarımızı Kuluçkaya ekledik. Yalnız burada iki tane yumurta var. Gramajı tutmayan. Bunları da tekrar sağlıklı oldukları için, sağlıklı göründükleri için kuluçka makinemize aldık. Çünkü burada gramajdan dolayı bir kayıp vermek istemiyorum. Bu işleri yaparken asıl mesele de benim tecrübe sahibi olmam. Yani 124 gramlık, bu 124 gramlık bir yumurta. Bundan da civciv çıkıyor mu? Anlatabiliyor muyum? Ya da sağlıklı bir civciv çıkıyor mu? Bunlar için bunu yapmanız, gözlemlemeniz, yumurtalarınızı kontrol etmeniz gerekli bir durum. Aynı şekilde kuluçka gününden itibaren hangi günler soğutma yapıldı, yapılmadı, tereddüt halinde olmamanız için eğer başınız kalabalık, işleriniz yoğunsa şöyle bir defter alıp her koyduğunuz viyolün yüklemesini yaptıktan sonra yaptığınız günde dahilinde mesela 21.02'de koyduk, oraya tekrar not almışız. Bugün yükleme yapıldı diye, ardından birinci günü yani 22'sini bu şekilde notlar almışız. Bugün 27.02 6. gün oluyor. Soğutma bugün yapılacak. Buraya not alıyoruz. 6. gün soğutma yapıldı diye. Soğutma yapıldı diye notumuzu aldık. Peki soğutmayı nasıl yapıyoruz? Yumurtalarımız dışarıya çıktı. Şu anda 5 dakikadır dinlendi. Yumurtalar ılındı. Biz püskürtme yöntemiyle soğutma yapıyoruz. Şu anda suyun sıcaklığı yaklaşık 33-34 derece. Elimi yakmıyor. Kesinlikle bir aşırı sıcaklık hissi hissetmiyorum. Aynı zamanda aşırı bir soğukluk da yok. Sadece burada nemlenmeyi sağlamak önemli olan. Püskürtme işlemiyle bütün yumurtalarınızın her tarafını yeterli bir şekilde ıslatmanız lazım. Acele etmenize gerek yok. Sakin olursanız daha iyi olur. Ufak zamanlarla 5 dakikayla başlıyoruz. Şimdi bunu bir 2 dakika sonra anlatacağım zaten hepsini size. Neden böyle yapıldığını. Yumurtalarımızın yeterli derecede ıslandığından emin olduktan sonra yüklememizi yapıyoruz. Transferimizi yapalım kuluçka makinesine. Transferimizi yaptık. Kapağımızı kapattık. Aynı zamanda kapattığımız çevirmeyi de aktif etmek. Zaten bakın hemen yumurtaların yönü değişmeye başlıyor. İkincisi yumurta kabuğunun temizlenmesi. Bunu çok soran dostumuz var, merak eden dostumuz var. Kaz yumurtalarının kabukları kalındır ve çok dayanıklıdırlar. Bu şekilde tel fırçalarla Fazla yumurtayı da yormadan. Üzerinde eğer pislik varsa, ot, saman az önceki gibi yapışmışsa onları bu şekilde fazla yormadan, dediğim gibi yumurtayı, çünkü bu kabuğunu kaldırıyor. Aynı zamanda pisliğin de üzerinden gitmesini sağlıyor. Bu şekilde temizledikten sonra hafif nemli bir bezle, çok fazla nemli bir bez değil, hafif nemli bir bezle üzerini silmeniz eşit derecede yeterli oluyor. Fazla uğraşmayın. Yumurtayı kesinlikle yıkamayın. Güzel bir soru. Bunlar dinlenen yumurtalar. Bunlar günlük olarak çevriliyor. Ve sizin için buraya koyduğum çok farklı bir yumurta var. Şöyle göstereyim. Hepsi aynı görünüyor. Şöyle göstereyim. Hepsi aynı görünüyor değil mi? Buradaki bu yumurtanın dış görünüşü bozuk ve kabuğuna dikkat edin. Neredeyse içi görünüyor ve üzerinde bir tane iki tarafı da delik olmayan bir oyuk var. Gramaj kontrolü yapalım. Bu yumurta ne kadarmış? 125 grammış. Hem standartların altında hem de defolu diye tabir edebileceğimiz bir yumurta. Bunu eğer yoldakilerden ayırmazsanız gelişim sürecinde kısa bir süre içerisinde 8 günden sonra bu yumurta ufak ufak kabuğunun inceliğinden dolayı çatlayacak ve şu delik ve şu aslında delik değil bunlar, dış kabuğunda anormallik var. Bu yumurta size büyük bir zarar verir. Hem buradaki yumurtalar riske edilecek hem kuluçka makinesinin içerisindeki yumurtalar. Bu gözlemdir işte. Aldığınız damızlıkların da yumurtalarının bir standartları var. Temiz, dış kabuğunda herhangi bir bozukluk olmayan yumurtalar. Dikkat ederseniz anlıyor musunuz bilmiyorum. Hem çok sivri hem şeklinde bir bozukluk var. Hem de kabuğunda iki tane defo. Daha iyi anlarsınız. Defo var. Bunu hemen kuluçka makinesine koymadan, daha yani dinlenmeye almadan bu yumurtayı kenara ayırmanız lazım.
Tekrar bu yumurtaları dinlendirirken her gün günde en az 2 kez kuluçka makinesine koymadan dinlenme sürecinde yani bu yumurtalar çevrilmeli. Toplama sürecinde daha doğrusu. Ve üzeri bir bezle örtülmeli. Kesinlikle güneş almayacak, bol nemli, serin bir yere koyulmalı. Kuluçka makinesinden önce yumurtayı koyduğunuz yerden, sakladığınız yerden çıkarınca evin ısısının da normal olması lazım. Bu yumurtaları sakladığınız yer 14-15 derece olur. Ev 30 derece olur. İçerisindeki embriyo ani bir şok yaşar. Buna da kesinlikle dikkat edin. Bu yumurtayı sakladığınız yer 14 derece ise çıkardığınız mekanın en fazla 17-18 derece olması da çok önemlidir. Çünkü embriyonun o süreç içerisinde tekrar kendisine gelmesi gerekiyor. Bakın kuluçka bilgilerini size şöyle göstereyim. Bu tabloda bulunan değerlerin hepsi kuluçkadan en yüksek verim almak için yapılan değerlerdir. Ve araştırmalar sonucu ortaya çıkan değerlerdir. İlk 1, 2, 3 gün 5 dakikayla başlarsınız. 9. gün, hatta şöyle diyelim 8. gün tekrar birinci kontrol su püskürtme yaparsınız. 9. gün bu artar 10 dakikaya, 10. gün 15 dakika olur. 11. gün 20 dakika, 25, 30 diye devam eder. Sizin en güzel yapacağınız şey 10. günden sonra standart 20 dakika bekletmek. Nem oranı 60, sıcaklık 37.7, kaz kuluçka değerlerini söylüyorum. Gelişim bittikten sonra makineyi son 3 gün yumurtalarınızı diğer makineye transfer ettiğinizde sıcaklık 37,5 derece, yani 0.2 derece düşürmelisiniz sıcaklığı. Nem oranı ise 80 en güzel değerlerdir. Şunlara takılmayın, bunlar Fahrenheit hesabıdır. Ben böyle yazmak için sizin anlayacağınız dilden yazdım ki buralara net olsun. Bu hesaplara girmeyin. Kesinlikle bu hesaplar çok farklı. Parça dolum yaptığımız için 37.7'den biz yüklemelerimizi yapıyoruz. Burada kesinlikle 37.7, 37.6, 37.5 oynamıyoruz. Tekrar söylüyorum. Son 3 güne kadar 37.7, 60. Buradaki değerlere takılmayın. Burada bir de ıslaklık yani rutubet 31'dir. Siz bunları bu şekilde algılamayın. Nemimiz kesinlikle 60'tır. Bize göre bunlar hepsi bilimsel yazılmış. Aldığım diğer notlardan biri, anekdotlardan biri damızlık sayısıyla başlar bu. 11 adet sağlıklı dişimiz var. 4 adet sağlıklı erkeğimiz var. Birinci viyol kuluçka makinesine yüklendi. 18 adet sağlıklı. Diğer tarafta ise Şubat ayı verim yumurta sayısı. 18 tane bir aldık. Yükleme olan buradaki eşdeğer yumurta buraya eşdeğer. Ardından bir adet bozuk yumurtamız var. Yarın bunu yükleme yaptığımızda tekrar buranın sayısını buraya not alacağız. Yani buraya Bunun ardına not alacağız ki bu ayda Şubat bitmiş oluyor. Bugün Cuma, işte Cuma günü son yumurtamızı alıp her Cuma 6 günde bir, 7 günde bir viyoller doldukça dolsun ya da dolmasın. Tekrar söylüyorum. Yumurtayı ne yapıyoruz? Yüklüyoruz ve kesinlikle aldığımız sayıları, erkek adetlerini, dişi adetlerini, çıkan bozuk yumurtaları. Çünkü eğer şöyle bir şey var, 3 ay içerisinde 40 tane bozuk yumurta alıyorsanız bir sıkıntı vardır sürü içerisinde. Ama her kaç yumurta almışız? 18 yumurta almışız. 20, 26, 32. Her 33 yumurtada 1, 30 yumurtada 2 alınıyorsa bu şekilde arızalı yumurtalar ya da bozuk yumurtalar, onlar herhangi bir sorun teşkil etmiyor. Burada amaç sürünün sağlığını da yumurtadan takip etmek. Yumurtalardan sürünün sağlığı da öğrenilir, takip edilir. Çünkü ilk önce hayvanınız hasta olmadan yemeden kesilir, içmeden kesilir, yumurtalarda şekil bozuklukları olur. Bu sebeplerden dolayı siz ne kadar işinize sahip çıkıp, ne kadar güzel notlar alır, ne kadar iyi bir şekilde takip yaparsanız aynı zamanda sürünüzün verimini, sağlığını ya da daha sonradan oluşabilecek bir sıkıntıyı da keşfetmiş olursunuz. Yumurtalar bozulmaya başladığında benim sürümde bir anormallik var. Yumurtalar ne kadar düzgün, ne kadar sağlıklı, ne kadar olması gerektiği gibi gramajında alınırsa o zaman da dersiniz ki demek ki benim sürümde herhangi bir sağlık bozukluğu yok ya da beni bekleyen herhangi bir tehlike yok. Bunu çok iyi bir şekilde anlayın ki ne kadar not ederseniz, ne kadar yumurta alımını, alım sayılarını, kuluçkadan çıkacak civciv sayılarını, çıkan sakat civciv sayılarını aynı zamanda bunları ne kadar takip ederseniz bu dönemde aldığınız verimle beraber önünüzdeki dönemde yaptığınız kar, aldığınız çıkım, bunların hepsinin de bilgisine sahip olmuş olursunuz. Dışarıda biraz rüzgar var. Ben kameradan uzaktayım. Bir gölgeye geçtim. Kazlar kaçmasın oradan. Şöyle biraz süreyim. Gözünüzün önünde olsunlar. Bu arada yavrularla artık büyükler karışıyor. Yani neredeyse yavrular da geldi, büyükleri yakaladı. Aynı zamanda takip, kontrol, alınan notlar, sürünün sağlığı, bunlar sizin için gerçekten bulunmaz bir nimettir. Ben her dönem yaparım. Keza tavuklarda olsun, kazlarda olsun. Bu takiplerin yapılması sizin emeğinizin karşılığını da gösteriyor. Boşa bir emek var mı ortada? Yoksa ben sağlıklı bir sürüye bakamıyor muyum? Eksiklerim nelerdir? Yeterli derecede vitamin verebiliyor muyum? Bu hayvanların isteklerini karşılayabiliyor muyum diye Bunlar gerçekten yapılması gereken işlerdir. Yani sadece ufak bir not olarak görmeyin bunları ya da anekdot olarak görmeyin. Göz ardı da etmeyin. Her zaman aldığınız verim, aldığınız yumurta sayısı, çıkımlar, bunlar hep sizin emeğiniz, emeğinizin karşılığıdır. Aynı zamanda da yaptığınız işte ne kadar kar ediyorsunuz, emeğiniz ne kadar, bak, emeğiniz ne kadar değerli onu anlamış olursunuz. Çünkü şöyle bir şey var, ne kadar takip edersek, ne kadar kontrol edersek bir o kadar da sonradan gelebilecek hastalıkları, rahatsızlıkları da önlemiş oluruz. Onlara karşı tedbirler alırız ve her gelen sıkıntıyı, sorunu da böyle güzel bir şekilde göğüsleyerek, şunu da söyleyeyim, kesinlikle dışarıdan kendi yumurtalarınızın içerisine yumurta sokmayın. Bu dönem az aldım, bu dönem biraz zayıf bir yumurta verimi oldu. Her dönem 300 alıyordum, bu dönem 280 aldım da içerideki 10 yumurtaya, 20 yumurtaya takılıp sakın ola ki kendi sürünüz aşılı, sağlıklıyken, herhangi bir hastalık yokken dışarıdan da aynı zamanda hasta olan ebeveynlerin, damızlıkların yumurtalarını kendi kuluçka makinelerinize çekmeyin. Aynı zamanda tekrar söylüyorum, damızlığınız ne kadar az olursa olsun 3 tane, 5 tane, 10 tane kesinlikle sürülerinize ek bir kaz ilavesi ya da tavuk besliyorsanız yine aynı şekilde bir tavuk ilavesi yapmayın. Bunlara dikkat edin ki sağlığınızı koruyun. Sağlığı koruduğunuz an verimi de korumuş oluyorsunuz. Elinizden geldiği kadar bakımlara, yem rasyonlarına dikkat edin. Bunları en yüksek seviyede, en kaliteli yiyeceklerle destekleyin. Zamanı geldiğinde bir dönem geç olabilir, iki dönem geç olabilir. Ama sağlıklı, güzel bir şekilde verim almış olursunuz ve sürünüz gitgide büyür. Siz de bu zaman içerisinde işte tecrübe kazanırsınız. Hayvanların sayısının daha fazla artmasını sağlarsınız. Bu da sizi rahata kavuşturur. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Selamlar, saygılar olsun. Sürçülisan ettiysem affola.